Açıköğretim Fakültesi bünyesinde dersler sanal ortamda interaktif bir şekilde işleniyor. Ülkemizde bu fakültede okuyan çok fazla öğrenci bulunmakta. Örgün eğitimde olduğu gibi lisans ve ön lisans olmak üzere ikiye ayrılır. Açıköğretim Fakültesi'nde en çok sosyoloji bölümü, tarih bölümü, sosyal hizmet bölümü, sağlık yönetimi, halkla ilişkiler ve reklamcılık gibi lisans bölümleri tercih ediliyor. Sosyal hizmet, dış ticaret, adalet, aşçılık, insan kaynakları yönetimi, lojistik, ilahiyat, laborant ve veteriner, sağlık işletme yönetimi gibi ön lisans bölümleri en çok tercih edilenler arasında. Açıköğretim Fakültesinden mezun olan kişiler kendilerini geliştirmeli ve şirketler tarafından aranan nitelikli eleman seviyesine gelmelidir. Başarılı bir kariyer ve nitelikli bir birey olabilmeleri için ücretsiz eğitimler imkanından yararlanmalıdır. Enstitü ailesinin sunmuş olduğu ücretsiz eğitimler olanağından yararlanarak şirketlerin aradığı yetenekli ve nitelikli eleman olabilirler. Peki Açıköğretim Fakültesi mezunlarının alması gereken ücretsiz eğitimler nelerdir? bir. C V hazırlama ve iş görüşmesine hazırlık eğitimi. Açıköğretim Fakültesi bölümleri arasında İnsan Kaynakları Yönetimi bölümü oldukça sık tercih ediliyor. Bu alandan mezun olan öğrenci sayısı oldukça fazla. O yüzden insan kaynakları alanında nitelikli ve yeterlilik sahibi olmak, şirketler tarafından fark edilmeyi sağlamaktadır. C V hazırlama ve iş görüşmesine hazırlık eğitimi bu anlamıyla Açıköğretim Fakültesi mezunları için harika bir seçenek. iki. Etkili sunum teknikleri eğitimi. Dinleyicilerin dikkatini üst seviyede tutulması gerektiğini öğreten bir eğitimdir. Yapılacak olan iş başvurusunda diğer adaylardan bir adım önde olunmalıdır. üç. Kurumsal yaşam ve iletişim yönetimi eğitimi. Halk ve kuruluşlar arasındaki ilişkiyi yönetmek üzerine bilgi veren bir eğitim. Bu alanda uzman olmak isteyen ve aranan kişi olmak isteyenlerin alması gereken bir eğitimdir.